Göbek bölgesinde biriken inatçı yağlar, birçok kişinin kurtulmak istediği yaygın bir sorundur. Hem estetik hem de sağlık açısından riskler taşıyan bu yağlardan kurtulmak, düzenli egzersiz ve sağlıklı beslenmenin yanı sıra, doğal içeriklerle desteklenmiş özel karışımların yardımıyla mümkündür. Vücudu arındıran, metabolizmayı hızlandıran ve yağ yakımını teşvik eden bu tarifler, göbek bölgesindeki fazlalıklardan kurtulma sürecinizi hızlandırabilir. Göbek eritmek için doğal bir karışım hazırlamak istiyorsanız, işte etkili bir tarif. Malzemeler: bir adet salatalık, yüksek su içeriği ve düşük kalorisi ile sindirimi destekler. bir limon, yağ yakımını hızlandırır ve vücudu arındırır. bir yemek kaşığı taze rendelenmiş zencefil, metabolizmayı hızlandırarak yağ yakımını destekler. on on iki dal taze nane, sindirimi kolaylaştırır ve şişkinliği azaltır. iki litre su, toksinlerin atılmasına yardımcı olur. Hazırlanışı: Salatalığı dilimleyin, ince dilimler halinde kesin. Kabuklarını soymayın, çünkü kabuğu da faydalıdır. Limonu ince dilimleyin. Çekirdeklerini çıkarın. Taze zencefili ince rende ile rendeleyin. Taze nane yapraklarını yıkayıp ekleyin. Tüm malzemeleri suya ekleyin, büyük bir sürahiye suyu ekleyin, ardından salatalık, limon dilimleri, zencefil ve nane yapraklarını içine koyun. Karışımı buzdolabında bir gece bekletin ki malzemeler suyunu iyice bıraksın. Kullanımı: Sabah aç karnına bir bardak, gün boyunca da aralıklarla bu karışımdan içebilirsiniz. Düzenli kullanımda metabolizmayı hızlandırarak ve vücuttaki fazla suyun atılmasına yardımcı olarak göbek bölgesindeki yağların erimesine destek olabilir. Bu karışım tek başına mucize yaratmaz. Düzenli egzersiz ve dengeli beslenmeyle desteklendiğinde etkili olur. Zencefil gibi malzemelere alerjiniz varsa ya da herhangi bir sağlık sorununuz varsa, kullanmadan önce doktorunuza danışın. Bunun gibi daha fazla içeriğimizin gelmesini istiyorsanız, lütfen kanalımıza abone olmayı, içeriklerimize yorum yapmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.